Üçüncüsünde ben böyle gösteriyorum, sen ondan sonra ha bak ama o ha'yı da yüksek sesle söyle.
Biraz sonra izleyeceğimiz oyunumuz Adıyaman Belediyesi Şehir Tiyatrosu ilk olarak Mustafa Doğan'ın yazdığı ve Bilal Karayıcı'nın yönettiği Deki Yalan adlı oyunla karşınıza çıkıyor. Oyunumuzun konusu hayali bir ülkenin hayali bir şehrinde geçmektedir. Oyundaki tüm kişiler ve olaylar hayalidir ve hiçbir kurum ya da kişiyi hedef almamaktadır. Bu yüzden oyunumuza gösterdiğiniz yakın alakadan dolayı teşekkür ediyoruz.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer dellal, pireler berberken, ben babamın beşiğini lıngır lıngır sallarken diye hakikatimize başlamayacağız. Bizim hakikatimiz o kadar eski bir hakikat değil. Bir memleketin küçük mi küçük, şirin mi şirin bir köyünde. Hangi memleket mi? Gerek ayrı canım. Evzer adında bazılarınca da Ayzero denen bir beni Adem yaşarmış. Evzer emmi işinde, gücünde, kendi halinde, mülayim mi mülayim, gılıbik mi gılıbik, kimsenin tavuğuna iş demeyen, kimsenin itine hoş demeyen, işte dedik ya, kendi halinde ama damarına da basıldığı bile it gibi adamı çemkiren bir beni Adem'miş. Evzer emmi kör ocak olduğu için bir kendi bir de avradı Fatma bacıdan gayri kimsesi yokmuş. Geçinebilmek için ne işi olsa yok demez yapar, fakat bir türlü karınlarını doyuramazlarmış. Günün birinde bizim Evzer emmi gene evin işinden yorgun argın eve gelmiş. Karnı acıktığı için Fatma bacıya canının tırşık istediğini söylemiş. Fırladım, evde ne var ki ne getire? Tırşık yok demiş. Akşamdan kalan çorbayı önüne koymuş. Bizim Evzer emminin tırrekliği tutmaz mı? İlle de tırşık isterim demiş. Avrat da yok deyince iyi bir dövmüş, sövmüş, saymış, sonra da hışımla evden çıkmış. Koru eşeğine binmiş. Şehre gideyim de bir tırşık yiyeyim demiş. Demiş ama başına gelen bizim soyunun başına gelmemiş.
De bundan sonrasını da ben söylemeyeyim. Buyurun kendiniz temaşa edin hadi.
Ayzero, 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 Lo baktero, baktero. Ayzere meçî par, zikê xwe birçî bû. Çilke çorbe da ber, Ayzer razî nebû. Dilê xwe tirşik xwar, ew jî bi dest neket. Ayzer got va çi hal e? Va hala ne tu hal e? Ayzero, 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 Lo baktero, baktero. Ayzer xwarê çi û de, ker sikînê li ber. Ayzer kere sar bû, Paçê kere xwar bû. Lingê kere teker bû, Bir bû gel bû pîçîk bû. Bû, bû. Qapê Ayzer sor bû, leve xwe jî mor bû. Rawinê xwe zor bû, Ayzer kere sar bû. Ayzero, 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 Lo baktero, baktero. Kere mebû serjêr, Ayzer xwe bajêr. Li nav bajêr gerî, li loqende nerî. Omdî li tirşike birî, li birçîna rind girî. Roj lê bû tarî, kere ve tev vegerî. Ayzero, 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 Lo baktero, baktero. Ayzero, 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 Lo baktero, baktero. Ayzero, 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 Lo baktero, baktero.
Oy öldüm oy. Oy öldüm oy. Oy. Oğlum şehirde açık lokanta yoktu da hala karnım aç. Sen yarın çorbayı getir zıkkımlanayım nedir? La o koru yaşayana biraz saman ver, hayvanın nefesi kokar açlıktan. Halin maşallah karnı
Görürüm. Ama ben sana önce dedim ha, burnun sürtüldü, hele mi aklın başına geldi?
Oy. Daha gene seyretme beni. Bir soru var ya bana çok görün. Ev kim geçindirir beni? Ekmek diyor ekmek. Tuz diyor tuz. Soğan diyor soğan. Saman diyor saman. Gözün hepsine göre daha benden ne istiyor bilmiyorum ki.
Buyurun.
Ve hazımsızlığı,
Hemşerim Bey, lütfen metni doğru ve düzgün okuyun. Bağımsızlığı.
bağımsızlığı. Doğru okuma daha nasıl edeyim başkan? Kayıtsız, şartsız ekmeğini kurutacağıma,
Hemşerim Bey, egemenliğini koruyacağıma,
egemenliğini koruyacağıma ve adalet anlayışı yok değil. Bu
hukukun,
hukukun üstünlüğüne demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli
milli dayanışma,
dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan
insan haklarından,
haklarından, insan haklarından ve temel hürriyetlerinden karar ya sara yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üstüne on diker.
Oh, çok güzelmiş canım. O bu ceylan derisi mi acaba? La değilmiş ama idare.